Arkadaşlar hoş geldiniz. Ankara Büyükşehir Belediye'miz ANFA Ankara Altınpark İşletmeleri Limited Şirketince ihalesi yapılacak olan iki kalem masaüstü toplama bilgisayar alımı için dört istekli teklif vermiş olup e, evrakları açıp incelemeye başlayacağız.
Teklif zarflarının kontrolü. M S M Bilişim Teknik Bilgisayar Elektrik Elektronik İletişim Limited Şirketi. I R M Mühendislik Elektrik Kırtasiye Medikal Fotoğraf Mobilya Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Zemin Bilgisayar Yazılım Tanıtım İletim İletişim Medikal Elektrik İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Artek Grup Bilişim Büro Malzemeleri Ticaret Limited Şirketi. Teklif zarflarının açılması ve belgelerin kontrolü. M S M Bilişim Teknoloji Bilgisayar Elektrik İletişim Limited Şirketi.
Vekaletname, imza beyannamesi, imza sürküsü, sicil gazetesi, teklif mektubu, teklif cetveli, geçici teminat mektubu, ürün marka model listesi. I R M Mühendislik Elektrik Kırtasiye Medikal Fotoğraf Mobilya Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İmza sürküsü, sicil gazetesi, geçici teminat makbuzu, teklif mektubu, teklif cetveli, marka model listesi. Zemin Bilgisayar Yazılım Tanıtım İletişim Medikal Elektrik İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İmza sürküsü, sicil gazetesi, geçici teminat mektubu, teklif mektubu, teklif cetveli, ürün marka model belgeleri.
Artek Grup Bilişim Büro Malzemeler Ticaret Limited Şirketi. Sicil Gazetesi, İmza Sürküsü, Vekaletname, İmza Beyannamesi, Geçici Teminat Mektubu, Teklif Mektubu, Teklif Cetveli, Ürün Marka Model Listesi.
Tekliflerin detaylı değerlendirmesi için oturum kapatılmıştır. Tekliflerin değerlendirmesine mütakip teklifleri geçerli olan isteklere EKAP üzerinden elektronik ekşitme için davet gönderilecektir. Katıldığınız için teşekkürler.